It is. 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 i is. It is. It is. t i t i It is. It is. It is. It i It i It is. i Bak bak şöyle tut. Bak şöyle şöyle, şöyle Tamam yetişmiyor ki yani şöyle, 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 hani. şöyle alttan Tamam şimdi. Çal. Çal. işte. Evet oluyor var. Şarkı söyle. Haydi öğrendiğin şarkıyı söyle. Dışarıda yağmurları söyle. Hadi. Hadi. Yok bir tane de oynayabilirsin. Bakalım o muydu? Hangisiydi? Ha Sabahattin ha, sabahte Bak bunlar. Şu mu? Bak bak. bak, bak. Dey onu dey, dey onu dey. Ha. Ha bakayım. Ha. Şu muydu seninle? De. Bu değil mi? Evet. O da değil, Adamı bu? O da Allah Allah. <laughs> Hadi işte ver, ver. bekle, bekle. Baba. 点的，点的，开始吧。现在先泡酒。 Ben de halay. Ben de halay oynayalım. Hadi tut. Hadi. Tut Hacık. Açsana bunu dinler. Aç aç aç. Aç, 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 aç. Hadi Gangnam Style geldi. Hadi. Şey mı? Hadi kanka, ben izlemedim. Evet. Aa.